Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber editlerimle yaptığım sesleri nasıl yapıyorum? Yani ses değiştirmeyi falan nasıl yapıyorum? Bunu birkaç kişi sormuştu. Ben de artık bununla ilgili video çekeceğim. Arkadaşlar, CapCut'a giriyoruz. Ben bu arada CapCut'tan yapıyorum bütün editlerimi. Evet, açılmıyor. Ben buraya arkadaşlar şey yapacağım. Buharlaştıracağım. Yeni projeye basıyoruz. Zaten bun, bunları biliyorsunuzdur CapCut kullanıyorsunuz. Buradan yeni projeye basıyoruz. Ben şimdi buradan e, buraları şey yapacağım, buharlaştıracağım. İşte çünkü burası benim galerim. <laughs> Galerimi görmenizi istemiyorum. Evet, buradan Butter şarkı, Butter şarkısını çıkartıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Butter şarkısı size göstereyim. Bu arada şarkıları şarkı evreninden, şarkı evreni miydi adı? Müzik şenliği miydi? Şarkı ev, evreninden indirebilirsiniz. Orada bütün videolar var. Yani YouTube'daki aradığınız bütün videolar var. Buradan şarkı var. Ben nerelere şey sesini yapacağım oraya göre yapıyorum. Şimdi şuradan şöyle kesiyorum. Sonra şuradan da şöyle kesiyorum. Bunları da siliyorum. Şunları da sildim. yirmi saniyelik oldu.
I side step right left to my beat. I let the moon rock with me, baby. Know that I
Ya da şöyle yapayım. Jimin'in söylediği yere kadar yapayım. Önceki editimden hatırlarsanız. Önceki Butter editim.
be. I let the moon rock with me, baby. Know that I me,
Şöyle bölüyorum. Buradan buna basıyoruz. Hız diyoruz. Buradan da kavise basıyoruz. Burada arkadaşlar özel var. Ona basıyoruz. Sonra düzenli yapıyoruz. Şöyle.
I got the heat. Let me show you 'cause talk
Şöyle. Hı.
I got the heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Side step right left to my beat. Get it, let it.
Şöyle. Bir bakalım.
I step right left to my beat. I let the moon rock with me, baby. No, that I got the heat. Let me show you 'cause
Bir dakika. Şuradan kısalım.
I got the heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Side step right left to my beat. Get it, let it.
Sonra ben burayı siliyorum. Sese, sese şu anda fazla uğraşamadım. Sese normalde daha fazla uğraşıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu yükle diyoruz. Burada en düşüklerini yapıyorum. Çünkü bunu ben ses olarak kullanacağım. Dışa aktar diyorum. Dun durun dun dun durun dun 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 dun. Hadi. Tamam. Buradan bittiye basıyoruz. Evet. Yeni proje. Sonra buradan em, yapacağımız şey, mesela ben hmm, yeniden Butter şarkısını kullanacağım. Butter şarkısını bulabilirsem. Evet, müzik dolu. Hah, şurası. Şurada Butter. Evet. Buradan Jungkook'un şuradan şuraya ilk olarak kesiyorum.
Sil. Sonra ses ekleye basacağım. Allah bakayım. Şuradan çıkarıldığa basıyoruz. Bir dakika göstereyim ben size. Çıkarıldığa basıyoruz. Buradan ım, yaptığımız ses video olarak, yani biz burada video olarak yaptık. Bu videonun sesini de buraya aktaracağız. Sad- sadece sesi içe aktar. Evet. Şimdi evet, çok fazla kasılıyor. Burayı şimdi buradan bir yer bir yere kadar seç, seçeceğim. Şunu sil. CapCut arkadaşlar delirdi. Bir dakika arkadaşlar, ben bir durduracağım. Şu CapCut kafasına gelsin bir, bir dakika. Aklı başına bir gelsin. Ben sonra geleceğim. Arkadaşlar ben sürekli yaptığım hatayı yapmışım. Böyle kesiliyor değil mi? Şuradan e, klibin sesini kapata basıyoruz. Evet, bunu unutmuşum. Ve ben, ve ben şöyle yapıyoruz. Kestiğimiz yeri buraya koyuyoruz. Sonra cama biliyorum sese alakası yok ama ben şu anda hızlı olmak için böyle yaptım. Sonra buradan da kesiyoruz sesin olduğu yere kadar. Şurayı sil yapıyoruz. Ve buraya da ismimizi, yani kanalın ismini yazacağım. Efektlere giriyoruz. Umarım burada, evet. <laughs> Sonra ben buradan şunu seçiyorum. Hı. Bir dakika. Şurayı silelim. CapCut'un yine kafası gitti.
Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Side step right left to my beat. Get it, let it.
CapCut'un kafası gitti arkadaşlar ama sonuç olarak böyle. Görüşürüz. Hoşçakalın.